Gücümüz arkadaşlar. Tarih bunu asla unutmayacak. Bu acı görüntüyü tarih asla unutmayacak. Tarihin kara günü olarak, demokrasinin kara günü olarak geçecek. Bu mecliste Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun 6 yılda 3 defa kazanarak aldığı İstanbul seçimlerinden sonra yapılan tüm meclis toplantılarında biz ilk kez pazartesi günü değil, çarşamba günü meclis açıyoruz. İlk oturumu yapıyoruz. Peki neden yapıyoruz? Peki
Arkadaşlar sakin.
biz neden çarşamba değil de ilk defa bu yıl 6 yıl sonra 7. yılda ilk defa neden çarşamba günü açtık? Çünkü tarihte ilk kez bir partinin, ana muhalefet partisinin il başkanlığı binası 10.000 polisle abluka altına alınmıştı. Partinin üyeleri kendi evlerine gelmesinler, girenler çıkamasın diye lütfen arkadaşlar.
Ya bayan arkadaşlar, özellikle bir bayana saygılı olmamız lazım.
Partinin üyeleri
Bayan arkadaşların bir bayana saygılı olması lazım. Lütfen. Notlarınızı alın, konuşturacağım. Karşı cevap verebilirsiniz, sorun yok.
neymiş? Genel Başkanımız Cumhuriyet Halk Partilileri İstanbul İl Binası'na davet etmiş. Bu sokağa davetmiş. Sayın Vali bunu böyle anlamış. Cumhuriyet Halk Partilileri kendi evlerine, il binalarına davet etmek ne zaman sokağa davet etmek oldu? İl binamıza davet edildik diye il binasına gelmeye çalışan Cumhuriyet Halk Partililer, milletvekilleri ve biz meclis üyeleri il binamıza, partimize, il başkanımıza sahip çıkmak üzere oradayken etrafımız 10.000 polisle abluka altına alınmıştı. Sabaha kadar süren polis ablukası altında içeriye su, yemek girmesine dahi izin verilmeden adeta İsrail Gazze'yi abluka altına almış görüntüsü altında biz il
Arkadaşlar lütfen.
binamızda her türlü şiddete maruz kaldık.
Lütfen.
Efendim neymiş? Bir mahkeme kararı varmış. Mahkeme kararında ne diyormuş? Bu kararın yerine getirilmesi gerekiyormuş. Efendim İstanbul'da hiç başka bir suç yok. Hiçbir şey işlenmiyor. Uyuşturucu çeteleri okulların önünde cirit atmıyormuş gibi okulların açıldığı ilk gün TEM otoyolunda kapatarak, trafiği de kilitleyerek İstanbul İl Binası kuşatılıyor. Mahkeme kararı yerine getirilsinmiş. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik bizim gururumuz, onurumuz, görevi bıraksınmış.
Kayyum görevi devralacakmış. Giremiyormuş binaya. Bak bak bak. Binaya giremiyormuş. Vali de derhal ya bu CHP yazık oldu, bu CHP'lileri korumak lazım. Kayyum da içeri giremiyor. Ben 10.000 polisi vereyim. Zaten İstanbul'da suç muç işlenmiyor. O sırada da İzmir'de 2 tane polisimiz şehit olmuş. Anan bile yok bunu. Anan bile yok. 10.000 polis kalkanıyla, copuyla, kaskıyla il binamızda suratlarında gaz maskeleriyle bizi biber gazıyla boğuyorlardı o sıralarda. 10.000 polis. Ve neler yaptınız? Devletin polisi hiçbir suçu olmayan, bu ülkeye vergi ödeyen, bu ülkenin vatandaşı Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin üzerine biber gazıyla saldırıp gözlerine sıkarak, izlediniz, biber gazıyla gözlerine sıkarak binayı tahliye etmeye kalktılar. İşte buydu. Milletvekillerimizin gözüne durun, yapmayın, bir yol açın diyen bayılan kadınlar, bayılan gençler, gözleri şişmiş insanlar. Biz bu görüntü altında demokrasinin en yüksek safhada yaşandığı AKP iktidarında biz bu görüntüleri İstanbul'da 2025'te 8 Eylül 2025'te yaşadık arkadaşlar. Tarih bunu asla unutmayacak. Bu acı görüntüyü tarih asla unutmayacak. Tarihin kara günü olarak, demokrasinin kara günü olarak geçecek. Ne yaptılar o biber gazlarıyla? Çıkın dediler. Evimizden kovmaya kalktınız. Ve tarihte ilk defa bir ana muhalefet partisine darbe yapıldı bu ülkede. Bu kadar korktunuz. Ana muhalefet partisine 10.000 polisle ana muhalefet partisi kendi binasına girmesin diye darbe yaptınız. 19 Mart darbesi yetmedi. 8 Eylül'de İstanbul'un seçilmiş 11 belediye başkanını hapse attınız, yetmedi. 8 Eylül'de bir darbe daha yapalım dediniz. Daha 20 gün önce Beyoğlu Belediye Başkanımız İnan Güney tamamen sudan sebeplerle ne olduğunu anlamadan kopyala yapıştır savcılığın tutukluluğa sevk yazılarıyla hapse atıldı. Daha 20 gün önce atıldı. 20 gün önce. Biz bunları yaşarken siz ne yaptınız? Bunu yaptınız. Çok mutlusunuz değil mi? Çok mutlu oldunuz. Cumhuriyet Halk Partisi yok, sıralar boş ve yetmedi. Bir de basın açıklaması yaptınız. Şahane, yüzünüz gülüyor burada. Biz geldik, onlar yoktu. Nereye gitti bu Cumhuriyet Halk Partililer? Biz geldik, onlar yoktu. Bunu yaptınız ve il
Arkadaşlar, arkadaşlar.
başkanınız, bu ülkenin iktidar partisinin il başkanı hiçbir şey yaşanmıyormuş gibi aldı bunu paylaştı. Aldı basın açıklamasını paylaştı. Ben utandım, ben utandım, siz utanmadınız.
Ne söylediniz basın açıklamasında? Ne söylediniz? Bir bakalım dedik. Biz 24 saat uyumadan uğraşırken orada insanların, bayılan insanları toplayıp genel başkan yardımcılarımız yüzüne maske takıp da gazdan zehirlenen insanları ayıltmaya çalışıyordu. Ambulans giremedi, polis girdi, ambulans giremedi, sağlıkçı giremedi. Bize bunu yaşattınız. Ve o sırada diyordunuz ki, şunu yazdınız. Bizim meclis başkan vekilimiz de size anlattı. Bugün toplanamayacak dedi. Böyle bir durum var dedi. Ama hiç umrunuzda değil. Fırsatçısınız çünkü. Dediniz ki basın açıklamasında, bizler Cumhur İttifakı meclis üyeleri olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ni çalıştırmak üzere hazır bulunduk. Ancak CHP meclis üyeleri ve meclis başkan vekilleri siyasi iç çekişmeleri nedeniyle mecliste yer alamadı. Bizim derdimiz 16 milyona hizmet dediniz. Böylesine önemli bir kurumun siyasi hesaplarla işlevsiz kılınması İstanbul halkına haksızlıktır dediniz. Bu meclis iç meseleler yüzünden kapatılamaz dediniz. Yetmedi. 15 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi toplandı da şimdi bu meclis niye toplanmıyor? Demokrasiye gölge düşürüyorsunuz dediniz. Siz demokrasi aşığısınız öyle mi? Sizin tek derdiniz 16 milyona hizmet etmek öyle mi? Bu yaşadıklarımız bizim iç meselemiz öyle mi? Buna herkes gülüyor, farkında mısınız? Koro halinde evet dediğiniz anda gerçekten güldük. Çok şakacısınız arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen. Lütfen.
Çok şakacısınız.
Bir grup başkanı konuşuyor. Lütfen sakin olun. Saygılı olalım abi.
Bu bizim iç meselemiz öyle mi?
Faruk Bey bak not alıyor ne güzel. Cevap verecek. Lütfen. Lütfen ama bak grup başkanıdır.
Ya Cumhuriyet
Lütfen. Faruk Bey cevap verecek. Bak ne güzel not alıyor. Devam edelim Kenan.
Halk Partisi'nin İstanbul İl Kongresi'ni, kurultayını konuşmayan AKP'li kalmadı.
Cevap verirsin.
Cumhurbaşkanınız bununla yatıyor, bununla kalkıyor. Niye? Benim bunları yok etmem lazım diyor çünkü. Ben bunları dağıtamadım. Gittikçe yükseliyorlar. Oylar çıktı %60'a, %60. Ne yapsam, ne etsem, partiyi kapatsam olmaz. Mağduriyet yaratır, güçlenirler, yeni parti kurarlar. Ne yapayım ben bunları? En iyisi içeriden karıştırayım. Biz bilmiyor muyuz neler yaptığınızı? Biz bilmiyor muyuz? Sizin derdiniz İstanbul'u kaybettiğiniz günden bu yana koltuk sevdanız. Sizin derdiniz 6 yılda 3 kez sizi yenen Ekrem İmamoğlu. Sizin korkunuz İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder kehanetinizin gerçek olma korkusu. Çünkü gerçek oluyor. Çünkü İstanbul'u bir daha alamayacaksınız. Türkiye'yi de kaybedeceksiniz.